Bendeyiz, pardon. Zafer Bey, evet bendeyiz. Bendeyiz.
Neredesiniz?
Buradayız efendim, böyle, böyle bakalım.
Şöyle ortalayayım biraz.
Evet. Girdim. Evet, buyurun.
Evet.
İyi akşamlar diliyoruz. Zafer Bey'den başlamak istiyorum. Hem onur ödülü.
İşimiz var. Bizden daha zor işimiz. Hepinize sevgiler.
Çok sağ olun.
Ben Zafer abinin dediği gibi biz gerçekten diziyle büyüyenlerdeniz.
Şöyle bir
Ee, nereye götürecek sezon inşallah sağlıkla, huzurla devam eder. Devam edecek gibi duruyor. Ee, ben de sözü Ela'ya bırakayım.
Teşekkür ederim. E, çok güzel bir gece. E, benim ilk ödül törenim Arka Sokaklar'la birlikte katıldığım. E, gurur duyuyorum, çok mutluyum. E, izleyerek büyüdüğüm dizinin şimdi içinde büyümeye devam ediyorum aslında. Üç sezonu geride bıraktık. E, çok güzel bir his. Burada olmaktan mutluluk duyuyorum.
Bize başarılarınız devam ediyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.